Herkese selamlar kıymetli dostlar, umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün Arda Güler'in Espanyol maçı sonrasında yaşananlarla ilgili beraberiz. Neler oldu, neler bitti anlatacağım ama önce istatistikler, Arda Güler'in maç performansı ve ardından da maçla ilgili biraz detay. Evet, belki de uzun zaman sonra ilk defa ben kendi yorumlarımı aktaracağım maçla ilgili. Genelde yorum aktarmayı sevmiyorum. Olan biten ne varsa onu anlatmayı seviyorum ama bu maç birazcık yoruma açık bir maç oldu bana kalırsa ve ondan sonra da Jude Bellingham'la ilgili bir gelişme var. Xabi Alonso, Jude Bellingham ve Arda Güler üçgeni. Onu da aktarıp videomuzu tamamlayacağız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Beğeni butonuna basarsanız da çok sevinirim. Evet kıymetli dostlar, Arda Güler Espanyol maçında 61. dakikada girdi. Şimdi öncesindeki Marsilya maçında bir sakatlık falan vardı dendi ama bir sakatlık durumu yok. Tamamen Xabi Alonso neyi denemek istemiş bu maçla ilgili? İkili forvet sistemini denemek istemiş. Böyle bir durumda ne yapabiliriz? Gonzalo ile aynı işler yürür mü? Bunu denemek istedi bence. Ve Arda Güler'i de üst üste üst üste birçok maçta ilk 11 başlattı. Biraz da onu dinlendirmek istedi diye düşünülüyor. Yani Xabi Alonso direkt böyle bir açıklama yapmadı ama en azından Real Madrid teknik ekibinin veya işte maça giden basın emekçilerinin görüşleri bu şekilde, onu söyleyeyim yani. Buradan Real Madrid'de muhabirler var, onların paylaşımlarından çıkarımlar bunu Arda Güler'le ilgili bir dinlendirme söz konusu. Peki neler oldu? 61. dakikada girdi. 61 dakika dayanabildi Xabi Alonso Arda Gülersizliğe. Topla buluşma 35 defa topla buluştu ki Arda Güler oyuna girdikten sonra oyun çok fazla durdu. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. 29 pas yaptı Arda Güler, 28'i isabetli. Adeta Marsilya maçında kendisine eleştirenlere bir yumruk niteliğinde bir cevap bu. %97'lik bir pas isabet oranıyla oynadı Arda Güler. O tek pas <laughs> isabetsizini yapmasa %100 olacak. İki tane uzun pas attı. İki uzun pası da isabetli. İki tane orta yaptı. İki ortası da isabetli ki 61. dakikada girmesine rağmen bu istatistikte maçın en iyi istatistiğini elde etmiş oldu ve oyuna girdikten sonra da iki tane kilit pas attı Arda Güler. Herhangi bir şut çekmedi içinde maç boyunca, bir şut beklentisi, gol beklentisi de olmadı. Bir faul aldı, bir top uzaklaştırdı. 4 kere ikili mücadeleye girdi Arda Güler. İkisini kazandı bu maçta ve hava topu mücadelesine de girmedi. Arda Güler'in yokluğunda bazı eksiklikler göze çarptı. Öncelikle Mbappe zaten sürekli geri gelmek zorunda kaldı. Bakın bu biraz da Xabi Alonso'nun tabii ki bir stratejilerinden biri. Gonzalo'yu önde bırakmaya çalıştı. Ama Gonzalo ile Mbappe arasında o Arda Güler Mbappe iletişimi olmadı. Yani maç boyunca olmadı. Mastantuono'ya da ayrı bir parantez açmak lazım. Maçın ilk 20 dakikası bayağı kötüydü de sonradan yavaş yavaş toparladı. Ceza sahasına driplingler yaptı, adam geçti ama ceza sahası içinde takım arkadaşlarının topla buluşturma noktasında inanılmaz zayıf kaldı. <clears throat> Ve Mbappe de Gonzalo'dan beklediği desteği almayınca adam çift kişilik oynamak zorunda kaldı ki Militao'nun sürpriz bir golü. Yani Militao'dan bir sürü gol çeşidi beklersiniz ama o kadar uzak mesafeden öyle 90'a top falan beklemezsiniz. Harika bir gol attı. Mbappe de uzaktan gol attı. Çünkü gerçekten de maç içerisinde ceza sahasına girme noktasında bayağı sıkıntı yaşadı Real Madrid. Ceza sahasına giremedi. Girse de ceza sahasında takım arkadaşlarıyla buluşamadılar. Ta 51. dakikada Mastantuono ceza sahası sağ ön çaprazında çok güzel bir ince bir hava topu attı Mbappe'ye. Mbappe de onu değerlendiremedi. Hatta sonrasında dönen top tekrardan bir gol olacak gibi oldu. Karambol olacak ceza sahasında ama Espanyol savunması uzaklaştırdı o topu. Ta 61. dakikada oyuna Arda Güler girdi. Arda Güler'in girmesiyle beraber de Real Madrid'de net bir şekilde orta saha oyunu toparlandı. Yani onu herkes gördü ki şöyle <clears throat> benim iletişimde olduğum, şu anda da Madrid'de olan bazı muhabir abilerim var. Onlarla da dün bir WhatsApp'tan mesajlaştık nedir ne değildir diye. Onlar da şöyle bir şey diyorlar. Arda Güler oyuna girdikten sonra yani taraftarların Arda Güler'le ilgili sözleri hep kulağına gelmiş. Sağından solundan. Kendisinin iyi derecede İngilizcesi var ama İspanyolcası çok yok. Maçı izlemeye gitmişti. Sürekli taraftarlarda bir Arda, Arda Güler sesleri duyduğunu bu kıymetli abim ismini de vermemi istemedi. Çünkü oraya <laughs> şu anda basın olarak gitti de farklı bir noktadan gittiği için kendi çalıştığı yeriyle ilgili sıkıntı <laughs> yaşamak istemiyor. O yüzden ismimi vermemi istemedi. Bunları söyledi, bunları aktardı bana. Ve Arda Güler <clears throat> sürekli olarak kornerler kullanarak da takımını bir şekilde ceza sahasında topla buluşturdu. Yani Militao'ya bir orta yaptı kornerden. Güdümlü füze gibi tak kafasına o da avuta attı. Oyuna girerken daha girdikten hemen kısa bir süre sonra Mbappe'ye mükemmel bir kilit pas attı ve Mbappe o da gol olmadı. Yani Mbappe kaçırdı. Bunlar gol olsa Arda Güler 61'den sonra girip 2 asist yapmış olacaktı. Olmadı ama etkisinin ne kadar büyük olduğunu sadece biz görerek veya istatistiklerde değil, Real Madrid taraftarı tribünlerde de aynı şeyleri söylüyor. <clears throat> Peki bugün ne oldu? Daha doğrusu dün ne oldu maçtan sonra? Bellingham oyuna girdi. Bellingham'ın ne ile ilgili bizim bir endişemiz var. Arda Güler'i kesip Bellingham'ı oynatır mı diye. Bununla ilgili de Xabi Alonso'ya soru soruldu basın toplantısında Jude Bellingham'la ilgili. Yani bu hepimizin merak ettiği soruya da Xabi Alonso güzel bir cevap vermiş. Anladığımız kadarıyla ki tahmin de ettiğimiz gibi Xabi Alonso Jude Bellingham veya Arda Güler ikilisinden birini seçmek yerine ikisini aynı anda ilk 11'e monte etmenin planını yapıyor. Bunu da şu sözlerle açıkladı. Şunu da not olarak söyleyeyim. Bence Arda Güler'i de biraz daha 8 numara gibi bir tık geri noktada oynatacak. Daha fazla oyun kurulumunun içine sokacak. Yani Arda Güler'in aslında görevi çok daha büyüyor bu noktada. Şimdi normalde bugün kaçtı? 35 kere topla buluşmuş. Yani ortalama bir Arda Güler 10 numarada oynadığı dönemde de zaten 35-40 civarı gibi bir topla buluşma yakalıyor. 10 numara pozisyonunda ceza sahasına çok yakın oynadığında. Hadi 40-45-50 olsun ama 8 numara oynadığı dönemde özellikle Dünya Kupası ve La Liga'nın ilk haftalarına bakarsanız Arda Güler 89-90 topla buluşma oranı inanılmaz fazlaydı. Ve yine biz böyle bir Arda Güler oyunu göreceğiz gibi duruyor. Ne demiş Xabi Alonso? İkisi de benzer pozisyonlarda oynayabilir. Ancak kulüpler Dünya Kupası'nda olduğu gibi birlikte de oynayabilirler. Bunu düşünüyorum. Oldukça iyi bir ikili oluşturuyorlar. Arda, Federico Valverde ve Aurelien Tchouameni gibi. Jude Bellingham'la bağlantı kurmak için biraz daha geriye çekilebilir. Jude ise birazcık daha önde olabilir yeni pozisyonlarda diyor. Bu da bize gelecekle ilgili bir mesaj veriyor. Yani Arda Güler, Jude Bellingham polemiği, hangisi oynayacak polemiği artık noktalandı. İkisi beraber oynayacak artık Valverde ile Tchouameni arasında ki bence Tchouameni bu noktada endişelenmesi gereken isim kenara çekilme noktasında. Valverde, Arda Güler, Bellingham orta sahasını bundan sonraki maçlarda göreceğiz gibi görünüyor. Hepinize teşekkür ediyorum kıymetli dostlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.